Herkese merhabalar arkadaşlar. Euro Truck Simulator 2025 ile karşınızdayım. Videoya başlamadan önce kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar bir çekilişimiz var. Çekilişte neler veriyoruz hemen hızlıca söyleyelim. Birinci olan kişiye 5000 TL, ikinci olan kişiye 2500 TL, üçüncü olan kişiye 2000 TL, dördüncü olan kişiye 1500 TL, beşinci olan kişiye 1000 TL. Toplamda 11.000 TL'lik ödül veriyoruz. Çekilişte yapmanız gereken görevler şunlar. Çekilişe katılmanız için kanala abone olup bildirimleri açmanız, videoyu beğenmeniz, yorum yapmanız, her videoyu beğenip çekiliş gününe kadar attığımız her videolara beğeni atıp yorum yapıp paylaşmanız gerekiyor. Arkadaşlar bunları yaptığınız takdirde çekilişe katılmış oluyorsunuz. Bugün Euro Truck Simulator 2025 ile karşınızdayım. Üçüncü videomuz çok fazla tutulan bir oyun değil ama arada sırada en azından kanalda bir tık hızlandırma yapma açısından yani farklı farklı videolar da çekmek gerekir. Farklı oyunlar çekmek gerekir. Bu arada artık yeni oyunlar da gelecektir. Sadece bu simülatörle ilerlemek olmuyor. Bu simülatörde de güzel ilerliyoruz ama izlenmelerimiz halen çok kötü. Tabii ki de izlenmelerimiz her geçen gün inşallah sizlerin desteği sayesinde artar. Evet, bir çarkımız var. Hemen bu çarkı güzelce hızlı bir şekilde çevirelim. 1750 dolar aldık. İyi, idare eder. Şimdi abi Basel Ankara demiş. Erzurum Amasya demiş. Abi 3900 demiş. 600 kilometre demiş. Şimdi ben geçen iki sefer çok uzun bir yolculuk yapmıştım. Şimdi kısa bir yolculukla ilerleyeceğiz. Hava durumu açık hava olsun. Gün sabah olsun abi. Ben şahsen açık hava ve sabaha tercih ediyorum. Kısa bir video olacak. Videoyu sonuna kadar izlerseniz Euro Truck Simulator 2010 2015 nereden çıktı? 2025 ile ilgili bütün bilgileri öğrenmiş olursunuz. Evet. Götüreceğimiz şeyler kola içecekmiş lan. Oo, vay be. Baba. Ha bak bizim araç şey buradaymış. Şunu açalım. Bir de bu aracı temizlememiz lazım ya. Bu aracı temizlersek çok güzel olur da. Çok iyi. Hemen süspansiyonu takalım. Taktık abi. Çok hızlı bir şekilde çekiyor. Gördüğünüz gibi çektik. Evet. Yolculuğumuza başlıyoruz.
Hızlı bir yolculuk olacak. Euro Truck Simulator 2017'den belli oynadığım bir oyun. Çok eski bir oyun arkadaşlar. Yani bu simülatör 2025'ten daha eski bir oyun diyebilirim. Yani bayağıdır bu oyunu oynamaya çalışıyoruz. Bu arada yanlış yöne gittik sanırım. Yok, doğru mu gittik bilmiyorum ki. Oraya doğru gitmişiz. Şurada şey varmış. Tabi oyunlar aynı arkadaşlar. Çok bir fark yok. Çünkü iki oyun da birbirine yakın bir oyun. İki oyunun da sahibi Zux Games. Ya güzel oyun yapmış da biraz daha grafikleri geliştirebilirler diye düşünüyorum. Evet. Hızlı bir şekilde yolculuğumuza başlıyoruz. Bakalım yolculuğun sonunda neler olacak. Abi burada trafik şartlarına, trafik kurallarına uymamız gerekiyor. En ufak şekilde trafik kurallarına uymadığımız takdirde 250 dolar vermiş oluyoruz. Gereksiz bir para ödemiş oluyoruz. Abi ben açıkçası yani Türkiye içerisindeki herhangi bir yerde gümrüğün olmamasını düşünüyorum. Taşıdığım ürünlerin ne olduğunu da bilmiyorum bu arada. Bana yol çevirmesi yaptırırlarsa ne olduğunu bilmiyorum. Gerçekten de yanlış cevaplar verebilirim. Bu da ciddi cezalara neden olabilir. Ya geçenki Euro Truck Simulator çok izlenmedi ama onda var ya ömrüm bitti. 1,5 saat falan sürdü video. Abi hayatım kaydı lan. Ya arkadaş daha yani sabahın köründe videoyu çekiyorum ve araç artık gitmiyor. Anlatabiliyor muyum? Gidip izleyebilirsiniz. Abi böyle bir araç yok ya. Araç gitmiyor resmen. Araç patlama noktasında, patlamıyor da. İşin en garip yanı da o. Herhangi bir şekilde bir sıkıntı da olmuyor. Ama şimdi şöyle bir durum da var abi. Ben açıkçası hani bu simülatörde oynadığım otobüslerle, yani Euro Truck Simülatörle, yani tırlarla otobüsleri kıyasladığımda tırların hem benzini daha fazla olması gerektiği halde ki gereksinime göre bence tırların çift deposu olması gerekiyor. Burada çift depo yok. Yani hızlı benzin gidiyor. Bence buna da bir güncelleme gelmeli. Aynı şekilde bu simülatör 2025'e bir güncelleme daha gelmesi gerekiyor. Ben bu simülatörün güncelleme alacağını, halen alacağını düşünüyorum ama böyle büyük bir güncelleme. Üzerinde çalışıyorlar tabii ki de. Zux diye bir arkadaşımız mesaj atmıştı. Ya üzerinde bir çalışma var ama net bir şekilde bir açıklama yok. Bu simülatör 2025 ile ilgili ciddi bir güncelleme gelebilir yıl içerisinde. Aynı şekilde ben Euro Truck Simülatör'e de bekliyorum. Çünkü aynı oyunlar, oyunların sahibi aynı kişiler. Daha doğrusu aynı şirket diyebiliriz. O yüzden bence açıkçası beklenen izlenmeler gelir diye düşünüyorum.
500 kilometre yol var. Ya şimdi şöyle bir sıkıntı var. Tırlar daha çok kirleniyor otobüslere göre. Çünkü tırlar genelde daha çok hararet eden araçlar ve daha çok problem yaşayan araçlar. Ya bu yüzden dolayı bence açıkçası tır, ya şu en iyi tırı almak istiyorum. Hani ama bu videonun da tutması lazım. Kafa topunu denedik. Kafa topu bir daha gelmeyecek. Bilginiz olsun. Yani kafa topundan tamamen iletişimimizi kestik an itibariyle. Euro Truck Simulator devam edebilir. Bu simülatör aynı şekilde her gün saat 12'de video kanalda olacaktır. Onun dışında başka içerikler gelebilir mi? Farklı oyunlarda çekmeyi düşünüyorum. Farklı içeriklerde üretmeyi düşünüyorum. Bakalım ilerleyen zamanlarda ne yapabiliriz? Aklımızda deli deli sorular, deli deli oyunlar var. Yani sizin aklınızda farklı oyunlar varsa mobil, bilgisayar oyunu ne olabilir? Yani en çok istenilen oyunun videosunu çekeceğiz. Euro Truck Simulator çok istenildi. Çok istenildiğinden kastım 10 kişi falan istemişti. Biz de dedik çekelim. O 10 kişiyi neden kıralım ki dedik. Ve çekme kararı aldık kesinlikle. Polis kontrolüne yakalandık. Neyse dur. Ağırlığı ölçeceklermiş. Ne var? Oha. 52,5 ton. 52.750 ton. Ağırlığımı ölçtüler ya. Artık bir şey yapmadılar. Bu polis kontrolü iyiydi. Normalde polis kontroller hani farklı farklı sorular sorar. Ceza kitler. Ama işte burada tırın ağırlığını ölçtüler. Bence hani biraz daha geliştirilmeli. Aynı şekilde Euro Truck Simulator'a bence servisler eklenmeli. 200 kilometre, 300 kilometre aralıklı servislerin konulmasını talep ediyorum ben. Açıkçası gelmesi gerekiyor. Bu simülatörde çok fazla servis yeri var ama Euro Truck Simulator'da aynı şekilde servis yerleri bulunmuyor. Ha bak, gümrük saçmalığı yok, gümrük değilmiş be. Yani gümrük olmasın abi. Benim burada ekstra ödeyeceğim bir ödenek olmasın. Zaten 3900 dolar alıyorum. Ben bu doları hani kendi giderlerimi hesaplayınca ne almışım bu arada? Bende hiçbir şey. Aa, varmış geçenki şeyde.
Bu araç çok hızlı hasar alıyor bak. Çalışıyor güzel. Abi şuradaki ayna niye açık değil? Aynaları sağlam açık tutalım da. Ha, tekli yola geçeceğiz gibi gözüküyor. Burada temizleme yeri var mı ya? Dur bir dakika bakacağım. Yok gibi. Tekli yola geçtik. Bu tekli yol var ya çok problemli ya. Abi ben otobüste çok sorun yaşıyorum açıkçası tekli yolda. Tırı bilmiyorum. Ben tırda ilk defa bu kadar tekli yolda gideceğim. Tır bir tık daha rahat ya. Hani çevirmesidir, şuydur buydur. Biraz dorseden kaynaklı olabiliyor ya. Bak şey oldu. Geri vites yapıyor. Ha tır biraz daha yolu daha iyi gidiyor açıkçası. Çok iyi abi tır otobüse göre bir tık daha iyi bak. Dönemeçleri tırla daha iyi yapıyorsun bak güzelce. Bir de hızlı gitmene rağmen bak çok iyi dönmüyor mu? Yani karşıdan araba gelse bile ne dönüşünü sağlam yapıyor, anlatabiliyor muyum? Bakın. Zaten ekranda gözüküyor. Çok güzel dönüşler yapıyor ya. Bak ben şu an diğer ekranda bakıyorum. Yani bu dönemeçleri tırla çok rahat yapabiliyorsunuz. Otobüsle çok rahat yapamıyorsunuz. Çünkü tır hani bu dönemeçlerde çok hızlı gidemiyor zaten. Siz isteseniz de gidemiyor. Tırın max gideceği en fazla 50-60 yani. 50-60'da da kaza yapma ihtimali, yani dönemeçleri çok zorlu dönemiyorsun. Çok rahat dönüyorsun. Bak burada bir tık hızlandık. Ama bak çok iyi diyor. Yani gerçekten de çok iyi.
Çok iyi gitmiyor mu lan? 89, 90, 91. Galiba tırın tarihi en zirve noktalarından bir tanesi. 100 olacak inşallah, hadi. 100 rekorunu kıracağız. Cık, İzin vermiyor. Dönemeçler izin vermiyor. Dönemeçte tır direkt hemen şeyini koruyor. O yüzden. Bak. Kaldı 88, 86. Düşecek buradan sonra. Bir anlık hızla o artıyor zaten. Normalde bu max bu tırın gideceği en fazla 80 yani. Bak çok hızlı bir düşüş yaptı mesela. Şu sarı otobüste bir video çekmiştik bu arada arkadaşlar. Bilginiz olsun, gidip izleyin abi. Hani artık bir el atın ya şu videolara. Kurban oldum yani. Bu kadar çabaya, bu kadar emeğe bir destek atın ya, size zahmet. Ortalama şu an sanki otobüsle aynı gidiyorum ve otobüs bomboş la. Otobüste kimse yok. 290, 288, 286, 273. Allah şeye vurdum ama. Ya 120 gitmez zaten de. 120 gitmesi imkansız. Tırın 120 gitme ihtimali yok. İhtimali en düşük seviyelerden bir tanesi. Bu arada arkadaşlar videolarımız çok çözünürlüğü yüksek olduğu için hem biz videoları günlük çekiyoruz bir de. Hani taze videolar. Hiçbir şekilde stokta video tutamıyorum maalesef. Keşke stok videosu çalışabilsem ama hiç stok yapamıyorum ya. Yani bu aralar gerçekten hiç stok ilerleyemiyoruz. Stok ilerlemem için günde bir video çekmem lazım. Ama günde ben bir video çekemiyorum. Biliyorsunuz biraz kanalı hızlandırma açısından, daha iyi yerlere taşıma açısından biraz hızlı hareket etmek istiyorum. Hani hızlı bir etkileşim almak istiyorum ama olmuyor. Açıkçası bakalım. Bu simülatöründen biraz aldık ama Euro Truck'dan henüz daha alamadık. Bakalım ilerleyen zamanlarda başka oyunlardan alabilecek miyiz? Bu simülatör küçük de olsa verdi. Kafa topu hiç vermiyor artık. Kafa topu benim için bitmiş durumda. Hani ben artık kafa topu çekeceğimi pek zannetmiyorum. Uzun zamandır zaten kafa topu ile ilgili videolar çekmiyoruz açıkçası.
100 kilometre kaldı. Hiçbir şey kalmadı la. Bak Türkiye içi gerçekten de çok rahat gidebiliyorsunuz ama yurt dışına sakın Euro Truck Simulator'da şey yapmayın abi, sefer yapmayın. Çok uzun sürüyor, çok sıkıntı. Abi yani uzun yolculuk yapılmıyor ya. Çok kötü. Bu arada bütün şehirleri görmüş oluruz bir nebze de olsa. Hani farklı şehirler de görüyoruz şu an. Ama yani yollar neredeyse kopyala yapıştır kopyala yapıştır yani çok ciddi bir yol farkı göremiyorum. Ben Türkiye'de bütün yollar böyle değildir abi. Türkiye'nin yollarının hepsi böyle değil yani. Biraz şey yapmışlar. Hani çok fazla uğraşmamışlar. Emek çok aşırı yok yani. Bak şu beyaz tırdan alasım var ha. Bir tane kendime. Bak mesela otobüs burada zıpladığında çok pis vuruyor yere. Ama tırda öyle bir şey yok. Tır direkt hemen kendini atıyor. Ağırlıktan kaynaklı. Arka daha ağır ya tırdan. Arkadaki dorse daha ağır tırdan. Kamyon yani ön kafa tarafı dorseden daha hafif oluyor. Dorse daha ağırdır. Dorsenin içi doluysa daha ağır oluyor. Ama dorsenin içi boşsa ortalama tırla neredeyse aynı. Tırlar genelde ton bazlı hesaplanıyor. Zaten 2-2,5 ton vardır bu tır normalde. Evet, 100 kilometre kaldı. Çok az bir yolumuz kaldı. İyi bak bu sefer çok iyi gittik. Yani bir tık şeye göre iyiyiz abi. 1,5 saat sürdü lan o. Oo. 1,5 saat yol mu olur la? Abi şu trafik saçmalığı var ya, beni bitirecek gibi. Bak tırlar daha hızlı gidiyor. Ya abi önün boş. Bak önün boş. Allah'ın gerizekalıları. Önünüz boş. Bak adamın önü boş. Şu sarılı var ya. Zekalı. Ben bir şey demiyorum ya. Ben şuradan giderim abi. Emniyet şeridinden giderim. Emniyet şeridi şu an benim için daha mantıklı gibi. Ha, araç da çok hızlı gitmiyor. Oğlum şu an emniyet şeridi gerçekten de kurtarış şeridi gibi bir şey ya. Ya ben bu trafiği çekemem abi. Önleri bomboş. Adamlar basmıyor. Niye? Ya abi bot tamam, bot da basacak abi ya. Biraz gerçek araba sürücü gibi olması lazım. 20 ile 10'la gitmemesi lazım. Bak ben çok rahat bir şekilde emniyet şeridinden çok rahat bir şekilde hepsini eledim geçtim ya. Bir şu gerizekalıyı geçemedim.
Bu adam daha çok bastırıyor lan. Oğlum çıksana. Vallahi hiç kusura bakma kardeş. Burada şeyi de yedik yani. Cezayı da yedik. Çünkü çok sıkıntıydı abi ya. Ben aynı şekilde yine çarpacaktım zaten. 60 kilometre kaldı. Hiçbir şey abi 60 kilometre. 60 kilometre bir tır için hiçbir şey. Yani benzini yeter bunun rahat. Yetmesi lazım normal şartlarda. 40 kilometre falan kaldı. 38 kilometre falan kaldı. Vardık vardık. Kaç kilometre kaldı? 35 kilometre falan kaldı. Ben diyorum bir Evo'yu da çekelim ya. Evo'yu uzun zamandır çekmemişim. Bir Evo da çekelim. İlk defa Evo'yu çekeceğim. Bakalım Evo nasıl olacak. Bu simülatör Evo çıktı arkadaşlar. Bu simülatör Evo'yu ya o da yeni. Çok yani 2025'in mi 2024'ün oyunu. O biraz daha yeni bunlara göre. Bir onu da çekeyim diyorum. O da farklı bir sistem var orada. Bir onu da çekelim bakalım o tutacak mı? Onu kimse henüz istemedi. Bir tane de ondan video çekmek istiyorum. Bakalım. Bugün 3 video yetiştirmeye çalışacağız. Bakalım 3 video yetiştirebilecek miyiz? Saat 4'e bir tane, 6'ya bir tane. Zaten 7'de de maç var. 7'de maç var diye biz de ekstra şey yapacağız zaten. O maçtan canlı yayın yapacağız. Farklı bir kanalda. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Bak ben burada vakit kaybediyorum ha. Alo. Kornam nerede lan benim? Lan! 250 dolar kesti. Abi ya kalkın gidin ya. Kurban oldum ya. Burayı zorla yırttık. Yemin ederim şu 250 dolar olayı var ya beni bitirdi ya. Bir 250 dolar daha yerseydik var ya. Paramızı yoğumuzu buna vereceğiz herhalde. Oğlum şu trafik ışıklar niye koyuyorlar ya? Başlayacağım ama ha.
Oğlum yanlış mı gidiyoruz? Yanlış gidiyor sanki. Evet şey geçtik ya. Oo. Ters yönde gitsem ne olur? Aa, şu an. Oha! La 3 kuruş para alıyordum, onu da yarı yolda kaybettim ya. Böyle bir şey yok ya. Bir hatam yüzünden 500 dolardan olduk ya durduk yere. Al 750 dolar. Vallahi çekemem. Yemedim. <laughs> Yemedim. 750 dolar yemedim. Çok iyi kurtardım ama. Lan zaten 500 dolar kitlediler. Eyvah. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.